Çocuklar hadi denize.
Denize.
Mimi
Tamam baba
Kar- kardeşini de çağır.
Baba.
Saatini alacak mısın?
Mimi nerede? Mimi nerede? Mimim nerede? Mimim nerede?
Hadi ayakkabılarımızı giyelim.
Mimim nerede? Mimim nerede? Baba.
Kim, o kimin ayakkabısı?
Mimim. Bayayım. Bayayım.
Senin ayakkabıların mı?
Hayır, hayır benim.
Bay bay, görüşürüz.
Çiğ. Nasıl yaptın onları?
Giysin giysin oğlum.
Aa,
Giysin. Hadi giy bakalım ayakkabılarını.
aa. Öyle bir ayaklarımızı yıkayalım mı?
Hı? Gelince yıkayacağız ayakkabılarını.
Evet, ben yıkamak istiyorum. Yıkayayım, yıkayayım.
Gelince yıkayacağız tatlım.
Anne, ayak.
Hadi arabaya.
Ben güneşte gelmem. Aa, dur, top oynarım.
Hadi, hadi çocuklar denize.
Baba, burada şey oynarız top.
Hadi geçin. Tamam.
Anneanne.
Topu tatlım bırak. Geç içeri. Hadi.
Eh? Çok sıcak. Çok sıcak.
Tamam.
Aa.
Bir, iki, üç. Koş. Hayır eli.
Uyuyor musun?
Hayır.
Uyuyan balık yakaladım.
Ya.
Hayatım atayım mı seni de havaya?
Burası iyi mi?
Tamam. Sen şimdi anneanneye git. Ben Ömer'i atayım havaya bir tane. Tamam mı?
Derin olmayan yere mi gitmek istiyorsun? Tamam.
Hadi gel. Çok hızlı geldi. Mahir Ali gel oğlum. Hadi geç sen de. Sen de geç. Güzel mi?
Ay.
Oh, buz gibi.
Anne.
Ömer Asaf, beğendin mi tatili?
Evet. Evet.
Güzel mi?
Evet.
Nereye anneciğim?
Mahir Ali nereye gidiyorsun bir tane?
Bak.
O ne? Sinek mi?
Sana ay.
Sinek var. Nerede var sinek?
Gidiyor.
Gidiyor. Nereye? Kuşların olduğu gökyüzüne.
Bak, böyle buldum.
Kelebek görmüş.
Kelebek mi gördün?
Buldum.
Sen git babanın yanına, ikinizi beraber çek.
Gel.
Sarıl.
Sen, sen sarıl babaya. Sarıl. Aa.
Birisi eksik.
Ay, örümcek.
Birisi eksik burada.
Anne bak, ananas.
Örümcek mi?
Uy.
Gel sen de gel. Gel beraber sarılalım. Mahir de gelsin.
Tamam dur, babayla Ömer'i de çekeyim.
Gel. Gel sarılıyoruz Mahir Ali, sen de gel.
Sen de git oraya.
Buraya gel. Anne çeksin bizi, tamam mı?
Tam bakacağım örümceğe.
Gel.
Bakacağız.
Gel. Oy oy oy, devirdi ya beni. Anneye bak.
Güzellik. <laughs> Gel bak.
Bye. Anne, ben işte o böceği diyorum.
Bu ne? Ne bunun adı?
Ne? Ha? Ne anne?
Bunun adı ne?
Çekirge.
Hayır.
Ne? Hayır. Ne anne?
Ben de bilmiyorum.
Anne.
Örümcek mi Mahir?
O şey. Sinek. Bak, büyük bir sinek.
Aa, işte bu bir örümcek.
Oy. Anne bu da şey büyük bir sinek. O kral sinek.
Ama sinekler uçar.
Gelmiyor.
Bu uçabiliyor mu?
Anne bak. Evet, kanatları var.
Anne bak.
Bakayım.
Anlamıyor. Anne o şey kral sinek.
Uçamıyor. Hı hı.
Kral.
Bu da sinek kuşu. Saniyede seksen kere <laughs> kanat çırpabiliyor. Görüşürüz Mahir.
Ben zaten bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Orada mı? Çağır kediyi gelsin.
Aa, sanıyor anne. Anne bak. Gökkuşağı.
Hadi. Tavuklar inşallah olur. Çok emin değilim. iki üç tanesi yandı. İçinde yirmi beş tane çıkıyor. Bilginiz olsun. otuz üç değil.
yedi tane kesmişler. Dedim ki, dedim ki bakın şimdi. Çok pişiremez.